Kocaeli'nde bazı duyarsız vatandaşlar kullandıkları maskeleri denize atarak İzmit Körfezi'nde kirliliğe neden oluyor.
Şimdi biz İzmit Körfezi'nde hem deniz yüzeyi temizliği yapıyoruz. Bunun dışında zaman zaman da deniz dibindeki atıkları temizleme yönelik hem temizleme hem farkındalık çalışmaları yürütüyoruz. Zaman zaman yaptığımız bu çalışmalarda denizden çok enteresan maddeler çıkmakta. Örnek vermek gerekirse büyük bir piknik masası, işte bidonlar, buzdolabı bile bulabiliyoruz zaman zaman. Bunun dışında son zamanlarda tabii pandemiyle birlikte vatandaşlarımızın kullanmış olduğu eldivendir, maskedir, dezenfektan kutularıdır. Bu gibi şeyleri de deniz dibinde görmeye başladık. Bunlar son bir yılda, iki yılda pandemiyle birlikte arttı.
Peki nasıl temizliyorsunuz bunları?
Şimdi biz öncelikle deniz yüzeyinde yaptığımız temizlikleri deniz süpürgelerimizle gerçekleştiriyoruz. Bunun dışında amfibik araçlarımız var. Hem karada hem denizde gidebilen. Onun dışında bariyerlerimiz var derelere koyduğumuz. Bu atıkların denize ulaşmadan toplanmasını sağlıyoruz. Deniz yüzeyi dışında deniz dibinde de dalgıçlar marifetiyle çeşitli bölgelerden, kıyı bölgelerimizden deniz dibindeki birikmiş olan atıkları topluyoruz.
Peki hangi bölgelerde daha çok rastlıyorsunuz maske ve eldivene?
Tabii daha çok bu maddeler akıntıyla, derelerle, rüzgarla denize gelen şeyler. Daha çok kıyı bölgelerde, İzmit olsun sahil, Körfez, Derince, yani kıyı bölgelerde daha çok gözükmekte bu atıklar. Tabii büyük bir ihtimal vatandaşlarımız tarafından geliyor. Çöp, bizim önerimiz vatandaşlarımızdan bu pandemiyle birlikte maske kullanımları, eldiven kullanımları arttı. Vatandaşlarımız biraz daha duyarlı olurlarsa bunları bizim belediyelerimizin atık depoları, yani sokaklarda her yerde görebileceğimiz atık çöp kutuları mevcut. Buralara atarlarsa bu maddeler rüzgarla, akıntıyla, dereler vasıtasıyla denize gelmemiş olacak. Böylece denizlerimiz kirlenmemiş olacak.
Peki.